Canlar selam. Bugün indüksiyon akımını hallediyoruz. Haydi başlayalım bakalım. Şimdi manyetik akıyı anlattığımız zaman birkaç tüyo verdim aslında. Dedim ki akıda bir değişim olduğu zaman bunun süresini de biliyorsan biz oradaki akı değişimini süreye böldüğümüzde o zaman indüksiyon akımını bulabiliriz. Neden? Çünkü E M K'yı bulabiliyoruz. Dedik ki bizim E M K'mız yani voltajımız delta phi bölü delta T'dir. Eğer N sarımlı bir makara varsa o zaman N'le de çarpabilirsin. Ama esas mevzumuz bizim akı değişimini zamana bölmekten geçiyor. Şimdi burada baktığımız zaman bir manyetik alan bölgemiz olsun. Diyelim ki şöyle nokta da olur, çarpı da olur, fark etmez. Burada çarpı yani sayfa üzerinde içeriye doğru bir B'miz var diyelim. Bizim bir çerçevemiz var. Şu şekilde beş pozisyonda çizelim. Şöyle. Bu adam sağa doğru gidiyor. Şimdi bu adam sağa doğru giderken nerede akım oluşacak, nerede oluşmayacak? Yani daha doğrusu E M K'nın oluşması lazım ki bize akım sağlasın. Doğru mu? Şimdi bu durumda baktığımda birinci, üçüncü ve beşinci pozisyonda oluşmaz. Neden? Şimdi bizim için önemli olan delta phi demiştik. Yani manyetik akıda bir değişim olması lazım. Şu anda bu adamın içinde hiç yok, yine hiç olmayacak. Bu adamda çok var ve ilerledikçe aynı sayıda devam edecek. Bu adamda hiç yok ve hiç olmayacak. Ne demek bu? Hiç yok ve hiç olmayacak dediklerimde bir değişim yok. Çok var ama aynı sayıda devam edecek diyen üç numarada da bir değişiklik yok. O zaman burada, burada ve burada bir manyetik akı değişimi olmadığı için E M K'da oluşmaz diyoruz. bir numara, üç numara, beş numaraya attık. Burada olur, burada olur. Ve şöyle anlatıyorum. Lütfen dikkatli dinle. Yıldızımız. Eylemsizlik gibi düşün. Hayda, ne alakası var? Bak şimdi. Gibi düşün. B artıyorsa, çok önemli bu. Azaltıcı virgül B azalıyorsa arttırıcı yönde akım oluşturmalıyız. Hani arabayla giderken, atıyorum yüzle giderken bir anda frene bastığımızda biz yüzle gitmeye devam etmek istediğimiz için ileriye doğru ya da araba dururken bir anda gaza bastığımızda bizim vücudumuz durmaya alıştığı için yine aynı yerde durmak istediği için geriye doğru ivmelenmemiz, hareket etmemiz bundan kaynaklı. Yani sabit tutmaya çalışmak.
Buradaki amaç da aynı. Burada biz manyetik alan çizgi sayısını azalıyorsa arttırıcı, artıyorsa azaltıcı yönde bir sabitleme yapmaya çalışacağız. Örnek vermek gerekirse Lenz kanunu denir buna. Gece üçe kadar oturduk seninle ders çalıştık. Ampul düşün. Normal led lamba ya da floresan düşünme. Bu ampul ne oluyor biliyor musun? Alışmış içinden akım geçmeye. Biz kapattığımızda zart diye bir anda kesilmiyor. Yavaşça sönüyor. Ya da tam tersi, gece üçe kadar biz diskoda eğlenmişiz seninle. Eve gelmişiz. Eve geldiğimizde o ampul içinden akım geçmemeye alışmış. Yani karanlık olmaya alışmış. Dolayısıyla biz açtığımızda zart diye yanmıyor. Yavaşça yanıyor. Çünkü akım geçmemeye alışmışsa ben ona akım vermeye başladığımda adam önce buna bir direnmeye çalışıyor. Onun için daha geç açılıyor ya da daha geç kapanıyor. Şimdi baktığımızda burada aldım yeşil kalemi elime. İçeriye girerken bak şurada çarpılar oluşmaya başlıyor. Doğru mu? O zaman diyeceğim ki çarpı sayısı artar. Okey. O zaman çarpı sayısı artarsa azaltmalıyım. Amacı bu. Peki nasıl azalacak? Sağ el kuralını halkadan düşünürsen dört parmak I'yı gösterdiğinde baş parmak B'yi verir demiştim. O zaman benim dört parmağım bu tarafı gösterirse o zaman B dışarı doğru olacak demektir. Dört parmağım bak çerçevede sola doğru saat yönünün tersine doğru koy. O zaman baş parmak yukarıyı gösterir. Heh, ben de zaten çarpı sayısı arttığı için azaltmak istemiyor muydum? İstiyordum. O zaman saat yönünün tersine doğru bir akım oluşacak. İşte indüksiyon akımı dediğimiz mevzu budur. Yani saat yönünün tersine I oluşacak. Peki hocam çıkarken ne olacak? Çıkarken de çarpı sayısı azalıyor. Doğru mu? Doğru. O zaman arttırmalıyım. He. O zaman ben çarpı sayısını arttıracaksam baş parmağı içeriye sokmalıyım. O zaman baş parmağı içeriye doğru soktuğum zaman o zaman bu tarafa doğru gidecek dört parmak. Yani benim indüksiyon akımım burada da saat yönünde oluşacak demektir. O zaman saat yönünde akım oluşur diyebilirim. Yani bizim indüksiyon akımımız azalıyorsa arttırıcı, artıyorsa azaltıcı yönde olması gerekir diyorum. Şimdi illaki tel çerçeve girip çıkması mı lazım? Yok. Şimdi bunun içerisinde şöyle durabilir. Alternatifleri söylüyorum. bir. Bunun yarıçapı R ise R artar ya da azalırsa O zaman ne olacak? Delta phi oluşur. Delta phi oluşursa E M K artar ya da azalır. Yani E M K'mız oluşur. Neden? Eğer R'yi sen arttırıyorsan o zaman B'nin artması demektir bu. Daha çok çizgi geçecek. Eğer R'yi azaltıyorsan o zaman B'nin azalması demektir. Bitti gitti. Şimdi ben hazır içerideyken saat yönü ya da saat yönünün tersine çerçeveyi çevirirsem hiçbir haltı olmaz. Neden? Sen bunu bu tarafa ya da bu tarafa doğru çevirirsen şu anda içinden on tane manyetik alan çizgisi geçiyorsa biraz sonra da on tane geçecek. Yani sağa ya da sola doğru çevirmek benim bir işime yaramaz. Ama ben bunu şöyle bir eksen ya da böyle bir eksen etrafında döndürürsem o zaman ne olacak? Gidip de ben bunu çevirdikçe önce içinden geçen çizgi sayısı azalacak, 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 bitecek. Sonra tekrar artmaya başlayacak. Aslında dikkat dikkat. Bir sonraki başlığımız alternatif akım ve alternatif akımda da ne diyordu? İçinden geçen çizgi sayısı sürekli artıp azaldığı için akım da artıp azalıyordu. Onun için olur. O zaman diyeceğiz ki X ya da Y ekseni etrafında döndürmek. Evet. Bu da bizim için bir E M K oluşumuna sebep demektir. Çünkü X eksenin etrafında döndürdüğün zaman öncelikle çizgi sayısı azaldı, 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 sıfır oldu. Sonra arttı, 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 max oldu. Sonra azaldı, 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 sıfır oldu. Sonra arttı, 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 max oldu. İşte alternatif akım da bu şekilde işe yarıyor ve oluşuyor diyebilirim. Bir başkası, bir tane halkam var. Şurada bir tane de çubuk mıknatısım var. Diyelim ki burası S, burası N kutbu. Bunu yaklaştırsam ya da uzaklaştırsam oluşur. Neden oluşur? Bak şimdi aldım mavi elime. Şuradan geçti. Şuradan geçti. Şu boşa gitti. Şuradan geçti. Bu boşa gitti. Bu şekilde düşünsen. Şu anda içinden kaç tane geçiyor? üç tane geçiyor. Peki ben bunu yaklaştırdığım zaman hareket bu yön olduğunda bu üç tane değil beş tane olur mu? Olur. Çünkü şu ve şu da artık içeriye girmeye başlar. Ya da ben bu tarafa doğru götürdüğüm zaman bir tane olur mu? Olur. Çünkü bu sefer bu ve bu kaçmaya başlayacak. İşte yine çizgi sayısı değiştiği için delta phi oluşuyor. Yani değişim oluşmuş oluyor akıda. Akıdaki bu değişimden dolayı da ne olması gerekiyor? Diyoruz ki E M K oluşur. E M K delta phi bölü delta t demekti ya. O zaman ikiye ayırıyorum. Bu tarafa geldiğinde, yani yaklaştığında dersek, yaklaştığında O zaman ne olacak? Son durumum beş eksi ilk durumum üç çizgiydi bölü T dedik. Uzaklaştığında o zaman da diyeceğiz ki bu tarafa doğru hareket olduğunda o zaman bir eksi üç. Çünkü son halde bir çizgi kaldı. Bölü zamanda verirse operasyonu tamamlamış olurum. Devam. Bir başka E M K oluşumu. Benim düz telimden geçince manyetik alanım oluyordu. Hatırlarsan baş parmak I'yı gösterdiğinde dört parmak doksan derece kıvrımlı B'yi veriyordu. Doğru mu? O zaman bu tarafta içeriye doğru, bu tarafta da dışarıya doğru bir manyetik alanım oluştu. Şimdi benim şurada bir halkam varsa ben bunu yaklaştırabilirim, uzaklaştırabilirim. O zaman yaklaştığı zaman ne oldu? Yaklaştığı zaman çarpı sayısı arttı. Çünkü ne kadar yaklaşırsan tele o kadar sıklaşacak. O zaman ben diyeceğim ki azaltmalıyım. O zaman bu çerçevedeki baş parmağım benim ne olması lazım? Yukarıya doğru olması lazım. O zaman saat yönünün tersine I oluşacak demektir. Neden? Baş parmağı sen yukarıya doğru koyarsan dört parmağın saat yönünün tersine olmaz mı? Olur. Burada uzaklaştı. Peki uzaklaştırınca çarpı sayısı azaldı. Ha, o zaman arttırmalıyım. Doğru mu? Arttırmak istiyorsam o zaman baş parmağı içeriye sokmam lazım. Baş parmağı içeriye soktuğumda dört parmağım saat yönünde I oluşmasına sebep oldu mu? Oldu. Yani yaklaşması ya da uzaklaşması da benim için neye sebep olmuş olacak? Burada bir indüksiyon akımının oluşmasına sebep olacak. Geçtim. Şimdi düz telimiz var. Manyetik alan içerisinde hareket ettiriyoruz. Burada artılar ve eksiler bir tarafta kut, ne yapacak? Toplanacak. Hemen geliyorum. Şöyle çizdim. Benim şu tarafa doğru V hızıyla giden L uzunlukta ve manyetik alanımda içeriye doğru olan bir bölgem var. Benim burada oluşan E M K'm formül olarak bavul. Tamam. B'miz belli, V'miz nedir? Belli, L'miz belli. Burada sağ el kuralı yaparsak diyeceğim ki dört parmak düz, B'yi verdiğinde. Burada akım olmadığı için baş parmak hareket yönünü gösterecek. Baş parmak V'yi verdiğinde dikkat dikkat, avuç içi artı avuç dışı eksilerin birikeceği yeri gösterir. Yani artılara ve eksilere uygulanan aslında kuvvet demektir. Bu mantıkla şekle bakarsan dört parmağımı sayfa düzleminden içeriye doğru koyduğumu düşün. Okey. Burada dört parmağımı sayfa düzleminden içeriye koyduğum zaman baş parmağı da sağa koyarsam avuç içi yukarıyı, avuç dışı aşağıya gösterir. O zaman üst kısım genelde buna K L M derler. K'mız artı yüklü, L'miz nötr, M'miz de eksi yüklüdür diyebiliriz. Hep bunu sorar. Hocam peki açılı olursa ne olur? Ha, bu hep sordukları bir şey. Şuraya alfa dersem o zaman buraya sin alfa diyebilirim. Bana şöyle kızabilirsin. Hocam bazen sinüsü veriyorsun, bazen kosinüsü. Sen eğer burada normali bulurum hocam, normalle yapılan açıya bakarım hocam diyorsan o zaman sinüsü boş ver. Her zaman normalle yapılana bakalım. Sinüs teta da, şey, sinüs alfa yerine kosinüs teta'yı da tabii ki kullanabilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Okey? Devam ediyorum. Eğer aynı tel ya da çubuk ne diyorsan manyetik alanda dümdüz böyle çekilmiyorsa e ne yapabilir hocam başka? Dönebilir. Mesela benim şöyle bir çubuğum var. Burası L. Şuradan V. Atıyorum yine içeriye doğru aldık. Şöyle B'yi de. Burada da aslında formül yine bavul. Yalnız hatamız nerede geliyor? Buradaki E M K'yı kullanırken bavuldaki V'yi ortalama hız almalısın. Neden ortalama hız olmalı diyelim? Çünkü deminki çubuğu düşün. Deminki çubuğu çektiğimde her bir noktası, açılı da çeksem her bir noktası V hızıyla gittiği için direkt V alabiliyordum. Ama burada böyle değil. Burası V hızıyla dönerken burasının hızı sıfır. Burasının hızı V bölü iki. Doğru mu? O zaman biz bir çubuğumuz varsa orta noktayı yani V bölü ikiyi kullanmamız gerekir. O zaman dönen bir çubuk varsa, dönüyorsa diyelim buraya. O zaman E yerine bir bölü iki bavulu kullanabilirim. Ama akıllı adam böyle yapmaz. Akıllı adam ne yapar? Akıllı adam der ki bu adam burası omega ise burası da omega, burası da omega, burası da omega, her yere omega. Çünkü açısal olarak otuz derece döndüğünde her yer otuz derece dönüyor demektir. O zaman ben V yerine omega R yazmayı biliyorum. O zaman bak bir bölü iki B çarpı.
V yerine omega çarpı R. R'miz L olduğu için bir daha L var. Dikkat et. Şurası V çünkü. Doğru mu? O zaman buradan da B omega L kare bölü iki diye çıkabilir. Bence dönenlerde açısal hızı kullanırsan çok daha kolay sonuca ulaşmış olursun. Okey? Burada bir sıkıntımız olmamalı. Sana en zor gelebilecek soruyu söyleyelim. Dese ki sana şöyle bir alan içerisinde yine çarpılarımızı koyalım. Şöyle bir çubuğumuz var. Şurası iki L, burası L. Burası K, burası L olsun. Şurası da O olsun. Diyelim ki L'deki V eşittir V ise, yani V'miz V ise potansiyel farkımız K L arasında kaçtır? Burada ne hata yapıyorsun? L noktasını yazarken B'miz B. Bunun burası omega ise burası da omega. Çünkü birbirine yapışmış durumda. O zaman B çarpı omega çarpı L kareye adam V demiş. O zaman burada da diyecek ki B çarpı omega çarpı dört L kare. O zaman burası da olacak senin için dört V. İtiraz yok. Hata nerede geliyor? Sana V K L'yi sorunca sakın ama sakın. Bak tekrar diyorum. Sakın ama sakın. Pisagor, Misagor uğraşma. Şimdi sen dört parmağını içeri soktuğunda baş parmağı bu tarafa koyarsan o zaman avuç içi burayı gösterir. Aynı şekilde L'ye doğru bakarsan avuç içi L'yi gösterir. Eğer baş parmağı aşağı koyarsan şöyle. O zaman fark dediğinde direkt farkı alacaksın. Yani dört V'den V'yi çıkarttın. Bizim operasyonumuz üç V çıkmış olacak. Yani Pisagor değil, direkt olarak neyi alman gerekiyormuş? Farkı alman gerekiyormuş. Burada dediğim gibi düz çekersen eğer bavulu kullanırsın. Eğer döndürüyorsan o zaman bavul bölü ikiyi ya da omegalı halini kullanacaksın demektir. Hocam biz bir de öz indüksiyon akımı diye bir şey duyduk. Öz indüksiyon. Bu partın son başlığı bu. Öz indüksiyon akımı dediğimiz zaman kendi içerisinde bir dönüşüm olacak. Bu dönüşüm sırasında da bir indüksiyon akımı olacak. Kendinden kaynaklı olduğu için biz buna öz indüksiyon diyoruz. En basit bir örnekle anlatıp kapatıyorum. Şurada bir reosta sistemi olsun. Şöyle. Şöyle geldi gitti. Şimdi normalde benim akımım artıdan eksiye doğru. Ben reostayı bir ya da iki yönde çekersem öz indüksiyon akımım ne olacak diyorum. Bak bir, iki. Burada vır yazıyorum. Burada vır yazıyorum. İki durumda da pilim değişmedi. Burada bir derdim yok. Ben bunu bir yönde çektiğimde bu kadar dirençten geçeceğine bu kadar dirençten geçmek zorunda kalacak. O zaman senin birinci durumda R artarsa akım azalır. Akım azalıyorsa, dikkat, azalıyorsa arttırmalıyım. Eylemsizlik gibi demiştim. O zaman artıdan çıkan I oluşur. Yani var olan I'ya destek atacak yönde oluşur. İkinci durumda ben bunu başka renk alalım. Ben bunu bu tarafa çektim. Bu kadar yerden geçeceğine artık bu kadar yerden geçiyor. O zaman R azalırsa I artar. I artıyor. O zaman azaltmalıyım. Değil mi? Evet, azaltmalıyım. O zaman eksiden çıkan I oluşur. Ha, o zaman akım artıyorsa benim buna köstek olmam lazım deyip eksiden artıya doğru bir akım oluşturmam mantıklı. Can, gördüğün gibi biz ne yaptık? Lorentz aslında kanun adı. Biz kısaca ona Lenz kanunu diyoruz. Ben ne diyorum? Ben de eylemsizlik gibi diyorum. Yani bulunduğun pozisyonu korumak istiyorsun. Akım artıyor mu ya da B artıyor mu? Azaltıcı yönde olmalısın. E azalıyorsa da arttırıcı yönde olmalısın diyorum. Eğer dışarıdan bir etki yoksa, yani bir mıknatıs yaklaşıp uzaklaşmıyorsa ya da senin çapın büyüyüp küçülmüyorsa ya da bir bölgeye girip çıkmıyorsa, yani bunların hepsi dış etken, bunlar da indüksiyon oluşturdu. Kendi başına kendi devrenin içerisinde bir sıkıntı oluşuyorsa, mesela reostanın sürgüsünü bu tarafa ya da bu tarafa çektiğin zaman ne olacak? Akım artacak ya da azalacak. İşte yine orada artıyorsa azaltıcı, azalıyorsa arttırıcı yönde oluşmasını sen sağlayacaksın. Buna da öz indüksiyon akımı deniyor. Çok özel bir durum değil yani. Okey? Kendine çok iyi bak. Çok iyi tekrarını yap. Öpüyorum.